Bugün 9 Eylül Salı, Balıkesir'den haberlerle sizlerleyiz. Birinci yılımız kutlu olsun. Değerli takipçilerimiz, yayın hayatımıza başlayalı tam bir sene oldu. Edremit Haber Ajansı olarak sizlerle birlikte gurur dolu bir yılı geride bırakmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Edremit'in kurtuluşunun 103. yıl dönümünü Edremit Haber Ajansı olarak kutluyoruz. Balıkesir'de İstanbul-İzmir Otoyolu ve Edremit'te meydana gelen iki kazada yaralılar ekiplerce kurtarılarak hastaneye kaldırıldı. Balıkesir genelinde 7 ilçede yapılan operasyonlarda 17 şüpheli yakalanırken çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirildi. Edremit ve Havran'da ise 22 yılı aşkın hapis cezası bulunan iki kişi cezaevine gönderildi. Vali İsmail Ustaoğlu, Gömeç Gençlik Merkezi ve Burhaniye Bilim Sanat Merkezi inşaatlarını, Balıkesir Gençlik ve Spor İl Müdürü Adem Özalp ise Bandırma'daki öğrenci yurtlarını inceledi. Balıkesir'de 2025-2026 eğitim yılı Her Çocuk Bir Fidan, İlk Ders Yeşil Vatan temasıyla başladı. Öğrenciler ilk ders saatinde kısa film izledi, ardından fidan dikerek doğayla buluştu ve çevre bilinci üzerine etkinliklere katıldı. Bugünkü haber turumuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.